Oturuyor.
Videoyu beğen ve kanala abone olmayı unutmayın.
Sen ne yapıyorsun? Kim? Ne?
Yorumlar yazın. Like dediğim gibi bir videoya 20 beğeni gelir.
Ne yapıyorlar?
20 like yani beğeni gelirse
Ya Duru'yu çağırmayacağım daha. Duru'yu kovacağım. Çünkü Duru'yu çok namazını yapıyorsunuz.
oyun oynayacağız. 50 beğeni gelir ise
Ya yapmadı ben. Kaç defa uyandın namaz sizi?
oyun videosu atacağım.
Benim hoca değil, onun zaman hoca.
Allah rızası için. Sadece tek isteğim şu, 100 abone veya 50 abone olursa özel video çekeceğim.
Ha, alıştı ya daha önceden.
Yani tanıdığınız bir YouTuber'lar varsa onlarla görüşeceğim.
Oo.
50 beğeni gelsin şu videoya. Allah aşkına bir 50 beğeni gelsin lütfen.
Oha, siz oyundan mı yapıyorsunuz?
Şu abone olmayı unutma şu kanala.
Niye bizim evde yapıyorsunuz bunları?
Şu bıçakla seni yok ederim.
Ya oyundan oynayıp ya.
Kanala abone olmayı unutma. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.